Elegant Kitchen Ebru kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ücretsiz şekilde abone olup yorum ve beğeni bırakarak bana destek olabilirsiniz. Mutfağıma misafir olan siz değerli takipçilerimi çok merak ediyorum. Beni hangi ülke veya şehirden takip ettiğinizi yorumlar kısmına yazın. Bugün sizler için hamburgerlerin içinde, salataların üstünde, yemeklerin yanında yiyebileceğiniz harika bir mor soğan turşusu yapıyoruz. Bu turşu yapıldıktan bir iki gün sonra yenebiliyor. Rengi muhteşem, çıtırtısı ise komşudan duyuluyor. Öncelikle soğanlarımın kabuklarını güzelce soydum. üç adet orta boy mor soğan kullanıyorum. Soğanlarımı halka halka olacak şekilde doğruyorum. Soğanlarımı doğrarken biraz sizinle sohbet etmek istiyorum. Soğanları halka halka doğramak turşumuza daha güzel bir görüntü verecektir. Bu turşu gerçekten çok harika oluyor. Özellikle et hamburgerlerin içine gerçekten çok yakışıyor. Her ay mutlaka bu soğan turşusunu yapıyorum. Bir kavanozu bir ayda neredeyse bitiriyoruz. Hem çok sağlıklı hem de çok lezzetli oluyor. Doğradığım soğanlarımı bir kasenin içerisine alıyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorum ve beğeni bırakmayı unutmayınız. Beğendiğiniz tariflerimi sosyal medyanızda paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini açarak yeni tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. üç adet soğanımı doğradım. Bu şekilde kasemin içerisine alıyorum. Bu sırada yanımda da ortalama dokuz yüz milimlik bir kavanozum var. İçerisine bir adet defne yaprağı, sekiz dokuz adet de tane karabiber ekledim. Bu işleme başlamadan önce kavanozumu kaynar su ile sterilize ettim. Siz de mutlaka turşu yaparken bu işlemi yapın. Daha sonra soğanlarımı içerisine güzelce yerleştiriyorum. Aralarında çok boşluk kalmayacak şekilde yerleştirirseniz turşumuz daha güzel olacaktır. Siz de göreceksiniz ki bu turşuyu yaptıktan sonra bağımlısı olacaksınız. O kadar lezzetli. Ben suyunda hafif acılık olması adına biraz da içerisine acı biber ekliyorum. Hem de soğanın aroması acı bibere gerçekten çok yakışıyor. Soğanlarımı kavanozumun içerisine dizdim. Şöyle size göstermek istiyorum. Şekli zaten çok güzel. Bu şekilde en son kalan soğan halkamı da dilim şeklinde üzerine ekledim. Bu kavanozum için bir çay bardağı üzüm sirkesi ekledim. Ortalama yüz yüz yirmi milim arası sirke eklememiz gerekiyor. Daha sonra üzerine iki yemek kaşığı kadar tuz ekledim.
Mutlaka tuzu, sirkeyi tam ölçüde yapın. Turşunuz bu şekilde daha lezzetli olacaktır. Yemek kaşığın ucu ile de şeker ekledim. Videoda görüyorsunuz zaten. Ve son olarak yavaş yavaş su ekliyorum. Bu şekilde üstte kalan tuz suyla beraber aşağıya doğru yavaş yavaş inecektir. Tariflerimde aklınıza takılan yerleri mutlaka sorun. Bütün sorularınıza tek tek cevap veriyorum. Suyumu da ekledikten sonra kavanozumun kapağını güzelce kapatıyorum. Kavanozumu güzelce kapattıktan sonra hafifçe çalkalıyorum. Bu şekilde tuzun erimesini sağlayacağım. Daha sonra iki üç gün güneş almayan bir yerde beklettim. Bazı turşularımı güneşte, bazılarını da güneş almayan yerlerde bekletiyorum. Tariflerimdeki detayları kaçırmamak için mutlaka videolarımı sonuna kadar izleyin. iki gün sonunda turşumun rengi bu şekilde oldu. Çok güzel bir renge sahip oldu. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Lezzeti de rengi kadar muhteşem oluyor. Şöyle size bir halka dilimi şeklinde olandan göstermek istiyorum. Mutfağımı çok güzel bir koku sardı. Turşu kokusuna bayılıyorum. Soğan turşusunda da zannettiğiniz gibi soğanın ağır bir kokusu yok. Gerçekten çok güzel kokuyor. Tabağımın içerisine de bir miktar soğan turşumdan çıkarıyorum. Size rengini ve daha detaylı olarak soğan turşularımı göstereceğim. Mutlaka deneyin diyorum. Tam sezonuyken mor soğanın mutlaka ama mutlaka bu turşuyu yapın. Şimdiden yapan, yiyen herkese afiyet olsun diliyorum. Yaptığım diğer turşularımı da videonun sonuna ekliyorum. Mutlaka izleyin. Beni bu tarifimle tanıdıysanız farklı tariflerim için kanalımı ziyaret edip abone olmayı unutmayınız. Başka başka tariflerimde görüşmek dileğiyle. Siz turşunun sonunu izlerken ben sizlere veda ediyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Takipte kalın.